Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Scratch programında bir balon patlatma oyunu yapacağız. Ama bu balon patlatma oyununda balonları kameradan görüntümüz vasıtasıyla bizzat kendimiz patlatacağız. Yani kukla herhangi bir hareket yapmayacak. Kukla yerine biz hareket edeceğiz ve hareketlerimizle uçuşan balonları patlatmaya çalışacağız. Hemen dekorlar bölümünden oyunumuza uygun dekorlar seçerek başlayalım. Bir dekor seç bölümünden geliyorum. Şöyle bakıyorum. Oyunumda bir giriş dekoru, bir de oyun dekoru olmak üzere iki farklı dekor kullanacağım. Ve bu benim giriş dekorum olsun. Geliyorum şurada dekorlar bölümüne. Şimdi dekorlarda şu eski dekoru siliyorum. Bu dekorumun adına giriş diyeyim. Giriş dekoru. Kodlarken hangisinin ilk olduğunu bilmek için bu şekilde yapıyorum. Sonra giriş dekoruma oyunumun adını yazayım. Şu bölüme balon patlatma oyunu diyeceğim. Yazımı bir tık büyütüp ortalayacağım. Bu şekilde iyi gibi. Sonra şu altı da bir yazı yazacağım. O diğer sahneye geçiş için. Diğer sahneye şu ortaya ilk etapta bir balon ekleyeceğim. Şu sahnemin ortasına. Ve o balon patlatıldığında oyun sahnesine geçişi bu şekilde yapmayı hedefliyorum. Onun için şu kısma, şu alt kısma tıklıyorum ve oyuna başlamak için lütfen balonu patlatın yazıyorum. Yazı bu şekilde çok büyükse bunu bir tık küçültebiliriz. Köşesinden tutup aşağı doğru götürdüğümde küçüldüğünü gördünüz. Yazının ortalı olmasına çalışıyorum. İki yazımız da herhalde ortalı oldu. Ana ekranım bu şekilde görünecek. Şimdi buraya bir de ikinci bir dekor ekleyeceğim. O dekorum da biraz daha sade olsun. Böyle balonlar çıkacak. Evet, şu Stars isimli, Yıldızlar isimli sahne buna uygun gibi. Bunun adına da oyun sahnesi diyorum. Bakın iki tane dekorumuz oldu. Biri giriş, biri oyun. Sonra kod bölümüne geliyorum. <coughs> Bu defa giriş sahnemde Şu giriş sahnemde bir tane balon ortaya çıksın ve o balona ben tıkladığımda oyunum başlasın. Oyunu bu şekilde dizayn edeceğim. Kostümler bölümüne geliyorum. Bu balonun diğer kostümlerini siliyorum. Bu kalan kostümü de farklı bir renk yapalım. Yazımız kırmızıysa bunu da kırmızı yapabiliriz. Şu şekilde. Balonumun rengini değiştirdikten sonra bu bölüme şöyle sağ tıklıyorum ve kopyasını çıkarıyorum. Aynı balondan bir kostüm daha oluşturuyorum. Neden? Şimdi bu balonuma patlak balon imajı vermeye çalışacağım. Yani biri sağlam, biri patlak olacak. Çünkü bu balona tıkladığımızda patlayıp diğer sahneye geçmesini istiyoruz. Onun için burada bu balonumun patlakmış gibi görünmesini istiyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Siz daha farklı bir şekilde yapabilirsiniz. Balona patlak imajı vermeye çalışacağız yani. Balonlardan birinin ismine patlak da diyebilirsiniz eğer anlamak için farklı yapabilirsiniz. Ben bu şekilde 1A, 1A2 olarak bırakacağım. Sonra geliyorum şimdi kod bölümüne. Hemen olaylar yeşil bayrağa tıklandığında, yani program, oyun çalıştırıldığında, açıldığında öncelikle ne olsun? Bu kırmızı balonum görünsün. Çünkü diğer sahneye geçince gizle diyeceğiz. Onun için burada ne diyeceğim? Göster. Peki hareket menüsüne geliyorum. Nerede göster? Şu an bulunduğu konumda göster. Eksi 10'a eksi 29 konumu. Bakın şu an bulunduğu konum burada yazıyor. Eksi 10'a eksi 29. Sonra yeşil butona bastığımda başka ne olmasını istiyorum? Şu giriş sahnemin gelmesini istiyorum. Onun için görünüm ve burada dekorlardan giriş dekorunu seçiyorum. Giriş dekoruna geç. Balonumun da kostümlerinden 1A kostümünü seçeceğim. 1A2 patlak olan, 1A da sağlam olan balon. Onun için bakın yeşil bayrağa tıkladığımda bu şekilde balonum sağlam bir halde görünecek. Peki ne olduğunda balonum patlayacak? Balonumuza tıkladığımızda, bu balona tıkladığımızda balonumuz patlayacak <clears throat> ve ikinci dekora geçiş yapacağız. Onun için olaylar bölümüne geliyorum ve bu kuklaya tıklandığında kodunu alıyorum. Bu kuklaya tıklandığında ne olmasını istiyorum? Hemen gelelim. 1. Öncelikle balonumun patlamasını istiyorum. Yani patlakmış gibi görünmesini istiyorum. Bunun için burada balon 1A'ydı. Burada 1A2, yani ikinci kılığına geçmesini istiyorum. Sonra balon patladığında ne olur? Ses çıkar. Bunun için sesler bölümüne geliyorum. Ve buradan etkiler. Buradan Çeşitli sesler var ama balonun patlamasını en iyi şu ses yansıtıyor. Onun için crunch sesini, patlama sesini alıyorum. Ve ses bölümünden bu kuklaya tıklandığında crunch sesini başlat diyorum. Başka ne istiyorum bu balona tıklandığında? Bu balonumun gizlenmesini istiyorum. Neden? Çünkü ikinci sahnede, ikinci dekorda bu balonla işim yok. Bu balon sadece görsel amaçlı bir sunum için burada tıkladığımızda ikinci sahneye geçmemizi sağlayacak bir araç. Sonra <clears throat> ne olmasını istiyorum? Diğer sahnenin, diğer dekorun gelmesini istiyorum. Yine burada oyun dekoruna geç kodunu ekliyorum. Crunch sesini başlat. 1A2 kılığına geç. Sonra gizlen ve oyun dekoruna geç diyorum. Evet, hemen bir deneyelim. Yeşil bayrağı tıkladım. Burada hemen geçmesin. Diğer patlak balonun halini görebilmemiz için 1-2 saniye bekletip öyle gizlensin. 2 saniye diyelim mesela. Yeşil butona bastım. Bakın patladı ve diğer sahneye geçti. Evet, bu şekilde daha iyi oldu. Şimdi ilk balonumla ilgili kodlarım bu şekilde. Şimdi şu oyun dekoru geldiğinde bu defa ne yapacağız? Aşağıdan çeşit çeşit renklerde balonlar çıksın ve yukarı doğru süzülsün. Biz de kameradan alacağımız görüntüyle o balonları hareketlerimizle yakalayıp patlatmaya çalışacağız. Oyunumuzu bu şekilde dizayn ediyoruz. Şimdi bunun için balonu patlattığımda öncelikle ne olmasını istiyorum? Puan kazanmasını istiyorum kullanıcının. Bunun için değişkenler bölümüne geliyorum. Bir değişken oluştur bölümünden puan diye bir değişken seçiyorum. Sonra <clears throat> bir değişken daha oluşturalım. Oyunumuzda süre oluşturalım. Süre. Belirli bir sürede oynansın oyun. Bu süreyi istersek sıfırdan belli bir süreye doğru ya da belli bir süreden sıfıra doğru akmasını sağlayabiliriz. Dekorlar bölümüne geliyorum. Değişkenlerle ilgili kodlarımı dekorlara yazacağım. Buna dikkat edin. Olaylar. <clears throat> Yeşil bayrağa tıklandığında öncelikle, yani ilk sahne, ilk dekor geldiğinde bu değişkenlerim ne olsun? Görünmesin. Onun için değişkenler bölümünde bakın şu değişkeni gizle kodu var. Bunu alıyorum. Puan ve süre değişkenlerimi gizle diyorum. Peki ne olunca gösterecek? Olaylar menüsüne geliyorum. Dekorum oyun dekoru olduğunda gösterecek. Oyunum, dekorum oyun dekoru olduğunda gösterecek. Değişkenler bölümüne geliyorum. Bu defa da göster diyeceğim. Puanı ve süreyi göster diyeceğim. Bakın yeşil bayrağa tıkladım. Yoklar. Balon patladı. Oyunum dekor oyunu olduğunda göründüler. <clears throat> Peki başlangıçta puan ve süre değişkenim kaç olsun? Hemen onu ayarlayalım. Puan sıfırdan başlar malumunuz. Onun için puanı başlangıçta 0 yapıyorum. Süreyi ise ne kadar yapalım? Mesela 60 saniye yapalım ve 60'tan geriye doğru saydıralım süreyi. Şimdi süreyi de hemen elimizdeymişken yapalım. Kontrol menüsüne geliyorum. Sürekli tekrarla ve değişkenler menüsünden süre değişkenimi 1 azalt. Yani eksi 1 kadar değiştir diyorum. Peki ne olunca süre 1 azalacak? Tabii ki 1 saniye geçince. O zaman 1 saniye bekle ve süreyi 1 kadar değiştir diyorum. Sonra sürem bitince ne olacak? Oyun bitecek. O zaman oyunun bitme şartını da buraya yazabiliriz. Diyelim ki eğer, şu eğer kodunu alıyorum. Değişkenlerden süre operatörlerden eşittir alıyorum. Süre eşittir 0 olur ise ne olsun? Süre 0 olursa oyunum dursun. Olaylar bölümüne geliyorum ve tümünü durdur diyorum. Bakın süre 0 olduğunda oyunumu durdur. İsterseniz burada bir tane de <clears throat> oyun bitiş sahnesi yapabiliriz. Game over şeklinde oyun bitti sahnesi gelir. Puan süre 0 olduğunda bu şekilde de dilerseniz yapabilirsiniz. Şimdi burayı yazdık. Hemen bir kontrol edelim. Balonumuz patladı ve süremiz işlemeye başladı gördüğünüz üzere. Şimdi o orada kalsın. Gelelim oyunumuzun asıl mevzusuna. Şimdi buradan balonların çıkıp yukarı doğru havalanmasını istiyorum ve kamera görüntüsünden onları tek tek yakalayıp patlatmaya çalışacağım. Hemen yine bir kukla seç bölümünden yine bir balon ekliyorum. Bu defa eklediğim balonun kostümlerine karışmayacağım. Kalsınlar. Hatta bu kostümleri çoğaltabiliriz. Başka renkler ekleyebiliriz. Mesela biraz önceki gibi kırmızıyı ekleyebiliriz. Başka hangi renk olabilir? Şöyle bakalım. Yeşil yok. Yeşil ekleyebiliriz. Şöyle koyu bir yeşil olsun. Evet, yeşili ekledim.
Sonra başka hangi renk olsun? Şöyle bakalım. Mor renk var gerçi. Şöyle pembeye yakın bir renk mi seçsek? Pembeyi tutturamadım ama. Şöyle mor, açık pembe mi mor mu artık hangi renkse bu. Bunu seçtim. Maksat farklı farklı renkte balonlar gelsin diye. İstediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz burayı. Şimdi gelelim balonumuzun kodlarına. Öncelikle yeşil bayrağa tıklandığında bu balonumun ilk dekorda ne olmasını istiyorum? Gizlenmesini istiyorum. İlk dekorda gizlensin. Sonra olaylar bölümüne geliyorum. Dekor, oyun dekoru olduğunda ne olmasını istiyorum? Bu balonumun defalarca sahneye girmesini istiyorum. Şimdi burada tek tek ayrı ayrı balon eklemektense bu işin daha kolay bir yolu var. Balonumun ikizini oluşturmak. Bunun için kendimin ikizini yarat kodunu kullanacağım. Kendimin ikizini yarat kodunu sürekli olarak oluşturmasını isteyeceğim. Ama önce gizlensin. Sonra daima sonraki kostüm gelsin. Ve bu işlemi ne kadar sıklıkla yapsın? Şöyle bir saniye kodumu alıyorum. İçerisine bunu yerleştiriyorum. 1 ya da 2 saniye aralıkla ne yapsın? Yeni balonlar daima gelsin. İkizini oluşturarak. Şimdi ikizini oluştur dedim. İkizini oluşturduğunda ne yapsın? Hemen onu yazalım. İkizi olarak başladığımda, bakın bu kodlar nerede? Kontrol menüsünde. Dikkat edin. İkizi olarak başladığımda ne olmasını istiyorum? Öncelikle balonum nereden gelecek? Aşağılardan gelecek. Balonum şu aşağılardan gelecekse, mesela şu balonu aşağı doğru indirelim. Şu anki konumu ne? Y konumu eksi 214. X konumu eksi 25. Şimdi balonumun Y konumu dikeydeki konumunu bildirir. Yani yukarı aşağı yönlü konumunu bildirir. Şu an yüksekliği eksi 214'te. X ise sağa sola yatay düzlemdeki konumunu bize bildirir. Hemen balonum ilk olarak başladığında nereye gitsin, nereden harekete başlasın bunu yazacağız. Bunun için görünüm menüsünden ikiz olarak başladığında göster diyorum.
Ve bir konum tayin edeceğim kendisine. X, Y şu konuma git diye. Şimdi Y'si şu an eksi 186. Bundan daha aşağıdan bir yerden yukarıya doğru çıksın istiyorum. Eksi 200 yapabiliriz. Eksi 250 yapabiliriz. Ben eksi 250 yaptım. Y'si sabit olsun. Eksi 250 olsun. X'i ise sabit olmayacak. Rastgele bir yerden gelecek. Ekranın en soluyla en sağı arasında rastgele konumlardan çıkabilir. Şu anki konumu mesela eksi 235'miş. Biraz daha içten başladığını düşünürsek eksi 230 işimizi görür. Eksi 230. En sağda olması ise ne olacak? Artı 230 diyelim ona da. Evet, artı 230 desek çok mu olur? Çok olur. Yani sahnenin dışına çıkabilir. O zaman şöyle 200, bu da eksi 200. Eksi 210 ile artı 200 arasında diyelim. Bunun için operatörleri alıyorum. Yine şu kodumu x bölümüne yerleştiriyorum. Ve birincisine eksi 220 diyelim. En sağ ise artı 210 diyelim. Eksi 220 ile artı 210 arasında rastgele bir değer alıp o noktadan harekete başlamasını istiyorum. Şu kodumuz önemliydi. Şimdi gelelim balonumuzun yukarı yönlü hareketine. Balonumun aşağıdan yukarı doğru çıkması demek hangi değeriyle ilgili? Tabii ki y değeriyle ilgili. Bakın, y değerini arttırırsam balonum yukarı doğru çıkar. Azaltırsam aşağı doğru iner. O zaman peki bu yukarı doğru çıkma hareketini ne zamana kadar yapsın? Diyelim ki y'si şu kadar bir değer olana kadar yapsın. O zaman gelelim. Hareket menüsünden Y konumunu kontrol menüsünden de şu kodu alalım. Olana kadar tekrarla. Ne olana kadar tekrarlasın? Operatörlerden büyük türü alıyorum. Y konumu, balonumu şöyle yukarı doğru alayım. Burada kaçmış? 100'müş. Diyelim ki 150'den büyük olana kadar tekrarlasın. Hatta bunu 200 mü desek? 200 de diyebilirsiniz. Deneme yanılma yoluyla onu siz belirleyebilirsiniz. Bakın 100 şu tarafı, 130, 140 bu şekilde yukarı doğru gidiyor. 150 iyi gibi. Y konumu büyüktür 150 olana kadar ne yapsın? Balonum yukarı doğru çıksın. O zaman hareket menüsünden yine Y konumunu 10 değiştir diyorum.
Hemen deneyelim. Bakın buraya kadar yazdığımız kodu bir deneyelim. Bakın balonum yukarı doğru gidiyor. Bakın farklı farklı renklerde balonlar gidiyor. Hocam diyeceksiniz ki gittiler ama orada kaldılar. Şimdi devamı için kod yazmadık. Devamı için kodlarımızı yazalım. Ondan sonra tekrar bakalım. Şimdi Y konumunu 10 birim değiştir dedik. Balonlar biraz yavaş oldu değil mi? İsterseniz bunu 20 de yapabiliriz. Ya da 18. Biraz sonra oyunumuzu denediğimizde o değeri değiştirebiliriz. Bunu yükselttikçe balonumuz hızlanır. Azalttıkça balonumuz yavaşlar. <clears throat> O zaman diyelim ki Y konumunu arttır dedik. Peki balonumuz yükseldi. Ne diyeceğiz? Eğer biz balonumuza değersek patlatalım. Balonumuza nereden değecektik? Videodan, kameradan. O zaman buraya yeni bir kod ihtiyacım var. Buradaki kodlar benim işimi görecek konuda yetersiz. Geliyorum şu sol en alt köşede üzerinde artı olan bir simge var. Tıklıyorum buna eklenti eklemek için. Bakın burada Scratch programına ekleyebileceğim çeşitli modüller var. İşte müzik, kalem, video algılama, metinden sese dönüştürme, çeviri gibi farklı farklı modüller var. Ben buradan video algılamayı alacağım. Bakın bunu seçip tıkladığımda iki şey olacak. Bir, kameram aktif hale geldi. İki, soldaki kodlar bölümüne yeni kodlar eklendi. Evet, bu kodları bakın daha önce görmemiştiniz. Video bölümünü ekleyince video ile alakalı kodlar eklendi. Şimdi gelelim o zaman buradaki kodlarımızı yazmaya. Kontrol menüsünden eğer kodunu alacağım. <clears throat> Ve diyeceğim ki eğer operatörlerden yine büyüktür operatörünü alıyorum. Burada da kuklanın video hareketi büyüktür 50 olur ise, evet, kuklanın video hareketi büyüktür 50 olur ise ne olsun? Balonum patlasın. Balonumun patlaması için yine sesler bölümünden <clears throat> crunch sesini alıyorum. Yani patlama sesini. Ve ilk olarak bu kodumu ekleyeyim. Crunch sesini başlat diyorum. Crunch sesini başlattık. Başka ne olacak? Balonu patlattığımızda ne olmasını istiyorduk? Puan değerimizin artmasını istiyorduk. O zaman hemen değişkenlere geliyorum ve puanımı ister 1 kadar deyin, ister 10 kadar deyin değiştir. Ben 10'u seçiyorum. Her seferinde puanımı 10 kadar değiştirsin.
Sonra buna ne ekleyebiliriz başka? Balonumuz patlayınca ne olsun? Gizlensin. O zaman yine görünüm menüsüne geliyorum ve gizlensin. Kontrol menüsünden bir yarım saniye kadar bekleyip 0.5 saniye kadar bekleyip oluşturduğumuz ikizi silsin. Bakın yine kontrol menüsünde şu en altta bu ikizi sil kodu mevcut. Gördük mü? Şimdi bu bölümü, birinci eğer bölümünü tamamladık. Dedik ki balonumuzu patlatırsak puan kazan, gizlen ve sonra sil. Peki patlatamasak, o balonu yakalayamasak ne olsun? Hemen o bölümü yazalım. İkinci bir eğer kodu alıyorum. <clears throat> İkinci eğer kodunu şu tekrarların içerisine yerleştiriyorum. Dikkat edin ama diğer eğerin de içerisine girmemeli. Bu defa diyeceğim ki yine operatörlerden büyüktür kodunu alıyorum. Eğer y konumu büyüktür kaç olursa, yukarıda 150 demiştik. 150'den büyük olur ise ne yap? Yine ikizi sil. Geliyorum kontrol menüsüne ve bu ikizi sil diyorum. Evet, adım adım kodlarımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen bir iki deneme yapalım. Varsa hatamız, eksiğimiz, güncellemeye çalışalım, değiştirmeye çalışalım. Sizler de bu yapacağımız denemelerden sonra hocam şunu da eklersek daha güzel olur dediğiniz bir nokta varsa lütfen yorumlarda belirtin. Sizinle birlikte biz de oyunumuzu daha eğlenceli, daha güzel bir hale getirelim. Ben mümkün mertebe videoları çok uzun tutmamaya çalışıyorum. Bunun için çok fazla detay eklemiyorum. Şimdi hemen oyunumuzu bir kontrol edelim. Tam ekrana geçtim. Şimdi çeşitli balonlar çıkacak ve ben onları yakalamaya çalışacağım. İsterseniz kafayla patlatabilirsiniz, isterseniz elle yakalayabilirsiniz. Bir deneyelim. Önce oyunun başlaması için biraz önce belirttiğimiz bu balonu patlatmamız isteniyor. Tıkladım ve oyunum başladı. Şimdi ne yapacağım? İster elle ister kafayla. Evet, bu şekilde balonları yakalamaya çalışacağım. Evet, oyunu şimdi sizler için Yusuf test ediyor. Evet, kafanla topları patlatacaksın. Yakalamaya çalış. Evet, bu şekilde.
Ay, on yanım kaldı.
Sen balonlara odaklan. Daha hızlı olmalısın. Balonlarımız çok mu hızlı oldu? Kameraya doğru hareketi yaparsan yakalayabilirsin.
O yakaladım.
Evet, bu şekilde.
31, 30.
Ha.
Ya.
Bu oyun çok eğlenceli.
Kendi görüntüne değil de kameraya bakarsan yakalayabilirsin.
Ben şu anda öyle böyle bir şey.
Evet, son 10 saniye. Evet, oyunumuz bu şekilde arkadaşlar.
Kim kazandı?
Kimse kazanmadı.
60.
Evet arkadaşlar, oyunumuz gördüğünüz üzere bu şekilde. Oyunumuzun varsa bir eksiği, hatası ya da daha iyi şöyle olabilir dediğiniz bir noktası varsa lütfen yorumlarda belirtin. Ya da video ile daha farklı şöyle bir oyun yapılabilir tarzında fikriniz varsa yorumlara yazın. Birlikte yapıp videosunu paylaşabiliriz. Şimdi herkese izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Esen kalın.